Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben her zaman olduğu gibi kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma ve bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Ayrıca hiç sıkılmadan, usanmadan, bunalmadan her daim beni destekleyen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bugünün konusunu şöyle belirledim. Aklınızdaki kişilerin size dair enerjisini okumak istiyorum. Yani duygu, düşünce, eylem planı değil de direkt böyle bir enerjisinde size dair ne varmış? Zaten burada hani bir eylemsellik varsa, işte çok yoğun bir duygusallık varsa tamamını görebiliriz. Yani neyse durumu, enerjisel alanda sizinle ilgili hangi enerji titreşiyorsa bunu görmeye niyet edeceğim. Şöyle yine videoya geçmeden kısa kısa hatırlatmalarımı yapayım. Benden bireysel bir danışmanlık almak isterseniz eğer Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda bana direkt ulaşabileceğiniz bir WhatsApp numaram var. İletişim yazan kutuda bazen görülmediği için direkt Instagram'dan mesaj atan arkadaşlarım oluyor. Ama orada çok yoğunluk olduğu için mesajlarda randevu kısımlarını olabildiğince WhatsApp'tan vermeye çalışıyorum. Bilginiz olsun. Ayrıca bu videonun açıklamalar kısmına da WhatsApp numaramı bırakacağım. İkinci bir hatırlatmam da şu. Benim bütün videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Bunu özellikle söylüyorum ki çünkü bazen buna denk gelmeyen arkadaşlarım hani yorum yapıyorlar YouTube'da. Zamansız bir zamana niyetli mi videonuz diye. O yüzden her videomda söylemeye çalışıyorum artık. Bu video için de aynı şey geçerli. Geçmişteki bütün videolarımı niyet alarak izleyebilirsiniz. O anın enerjisinde aklınızdaki kişiyle ilgili ne öğrenmeniz gerekiyor diye bir niyet alıp mutlaka oradan alacağınız bir mesaj vardır. Mutlaka orada duymanız gereken bir kelime, bir şey vardır yani. O yüzden onlara da göz atabilirsiniz. Şimdi ben uzun zamandır olduğu gibi yine doğanın ruhu kartlarıyla bir size karşı olan ruh haline, bir de kendi alanındaki ruh haline bakacağım. Daha sonra enerji kartlarımı da destekleyeceğim. Şimdi tam şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşımın senin ruh haline dair ve beni dinleyen arkadaşıma karşı ruh haline dair neyi öğrenmesi gerekiyor? Kapalı bir şekilde koydum. Enerji kartlarımdan da bir kendi alanına bakalım. Sonra ikisini beraber açacağım. Şimdi tam şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşımın senin hayatına dair, mevcut enerjine dair neyi bilmesi gerekiyor, neyi öğrenmesi gerekiyor? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum.
Deste altı kartımız yine bir aile. Son açılımda da hem size karşı olan enerjisinde hem kendi alanında bir aile kartı gelmişti. Çatı kartı yine zaten evle alakalı bir kart geldi. Evdeki olaylardan bahseder. Saygı göreceksin. İyi bir yuva, güzel bir ilişki. Bu kart yüzük veya aile kartına düşerse refah süreceğin bir yaşamdan bahseder. Şimdi burada bu kart mesela böyle pozitif bir kartmış gibi geliyor. Ama benim için önemli olan şey yanında gelen kartlar. Burada mesela bir mezar kartıyla, ne bileyim işte bir büyü blokaj kartıyla, bir karma kartıyla geldiğinde tabii ki evdeki böyle refahtan falan bahsetmeyeceğiz. Yani kartın tek başına anlamı o. Mesela ki nitekim Ayyar kartıyla birlikte geldi. Güven problemleri yaşıyorsun. Karşındaki güven vermeyen davranışlarda bulunuyor. Aynı zamanda entrikalı bir ilişkiden bahseder. Tatlı dil kullanılarak kandırılıyorsun dedi. Yani tam olarak işte hissettiğim şey buydu. Çünkü alanlarında yani ailesel problemler yaşadıklarını zaten artık aylardır okuyoruz. <clears throat> O yüzden yanına çok olumlu bir kart geleceğini düşünmemiştim. Ki tam merkeze de bir ay kartı geldi. Bilinçaltı korkularımızı keşfetmek, korkak adımlarla ilerlemek, annelik, anaç hareket etme içgüdüsü. Eğer bu kart destedeki herhangi bir kartın yanına düşmüşse korkularının ne olduğunu gösterir dedi. Bir tarafta ayyar kartı var. Diğer tarafına ne düşecek bakalım. Bakar mısınız? Gerçekten diyorum ya artık bazen hani şey oluyor. Kartları açmadan enerjileri hissedebiliyoruz diyorum ya. Gerçekten öyle. Mezar kartıyla birlikte geldi. Kötü son, birinin kaybına üzülmek, ne olursa olsun bu ilişki bitecek dedi. Son bir kart daha alıyorum. Brass kartı geldi. Alan yıkılıyor ve resmen şu an konuşuyor. Hani beni anlat, içimde bulunduğum durumu anlat diyor şu anda resmen. Senden sakladığı başka bir yüzü, hayatı var. Sırlar saklanıyor. Gizemli bir kişilik. Sırlar açığa çıkabilir dedi. Deste altında zaten aile enerjisini görmüştük. <clears throat> Şimdi kendi alanındaki ruh haline önce bir bakalım. Sonra o tarafa geçeceğim. Çok güzel geldi biliyor musunuz? O kadar böyle açılımla uyumlu bir şey geldi ki. Kurbağa metaforu, ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkması ve şeytani yönlerle sınanmak dedi. Evet zaten çok uzun zamandır okuduğumuz enerjilerde bu insanların bir uyanış yaşadığını, bir değişim sürecinden <laughs> dilim sürüşüyor, sürecinden geçtiklerini okuyoruz. Ciddi bir uyanış var. Yani hem kendi hayatıyla ilgili, hem çevresiyle ilgili, hem sizinle ilgili. Bu yüzden buradaki enerjileri çok artık hani son bir iki aydır falan çok seviyorum. Çünkü ciddi bir uyanış şekli var. Alanında bunu zaten şimdiki enerji kartlarına da baktığımızda okuyacağım. Bir yudum kahve bir alayım. Arkadaşlar kusura bakmayın böyle kahve içerek hani ayıp etmek istemiyorum. Ama inanın gün içerisinde belki de kahve içecek, yani oturup şöyle bir kahve içecek vakti bulabildiğim bazen tek zaman bu zaman bile oluyor. O yüzden kusura bakmayın.
Şimdi burada belli ki ailesel bir durum söz konusu. Yani alan bangır bangır zaten ailevi problemlerden bahsediyor. Şimdi aklınızdaki kişiler evli olabilirler. Evli olmayabilirler ama köklü bir aile, hani annenin, babanın, kardeşlerin oluşturduğu bir aile yapısının içerisinde olabilirler. Ama burada ciddi bazı problemler var. Yani bu kişinin bir süredir zaten ilk başta bu enerjiler değişmeden önce beni sürekli takip eden arkadaşlarım biliyorlar. İlk bu enerjilerin değişmeye başlama süreci şöyle gelişti. Etrafındaki insanların gerçek yüzünü anlamış diyerek ben başladım. Bu süreç böyle işte segment segment çoğalarak gitmeye başladı. Çünkü orada bir uyanış yaşandı. Sonrasında da böyle devamı geldi. İşte etrafındakilerin gerçek yüzünü görmeye başladı. İşte aslında hayatında değerli olanın ya da var olması gerekenin ne olduğunu anladı. Sizin değerinizi anladı. Sonra pişmanlık başladı vesaire vesaire olarak ilerliyor bu süreç. Şimdi burada da çok uzun zamandır bu kişinin arkasından zaten dönen dolaplar vardı. Biz burada okuyorduk bunları ve senden sakladığı başka bir yüzü var. Artık bunlar açığa çıkmış. Yani bazı sırlar bu insanın hayatında açığa çıkmış. Bu yüzden içinde bulunduğu alandaki insanlara artık güvenmiyor. Yani burada bir güven problemi var. Burayı bitirmek istiyor ama arkadaşlar şimdi ay kartında bilinçaltı korkusu diyor ya, hani neyden korktuğunu gösterir diyor işte. Bu alanın aslında bitmesinden de korkan bir enerjisi var. Buradaki işin kötü tarafı da zaten bu. Yani buranın bitmesi gerektiğinin çok farkında ama buranın bitmesinden de çok korkuyor. Yani şöyle olabilir, hani ben buraya bu kadar emek verdim ya da işte annemdir, babamdır, kardeşimdir, işte ne bileyim eşimdir, çocuklarımdır vesaire vesaire. Artık kendi durumunuza göre oradaki bu kişiye problem yaratan üçüncü konu her neyse bu şekilde alabilirsiniz. Ama buradaki korku bu. Yani hala oraya bir bitmesi gerektiğinin farkında ama hala oraya bir tutunma çabası var. Yani zaten biz şunu hep söyledik. Yani orada da bir blokaj oluşturuyorsun. Yani sen oraya o kadar sıkı sıkıya tutunduğunda sistem seni oradan da sınıyor. Yani sen neye bırakamayacak kadar bağımlılık çalıştırıyorsan sistemsel olarak oradan zaten sınanıyorsun. İşte buradaki durum da böyle. Burada bitmesi gereken bazı konular var. Ama aklınızdaki kişiler burada çıkan bir sürü ortaya dökülen artık problemler olmasına rağmen hala orayı bitirmek konusunda bir korku çalıştırdığı bir enerjisi var. Peki size karşı olan enerjisine bakalım neymiş. Kartlar resmen konuştuğu bu alanı aslında <laughs> çok fazla anlatırım. Ama sizi de sıkmak istemiyorum. Peki beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Bir kart, atan kartı göstereceğim. Atan kart, takip kartı. Stalk. Peki beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi enerjilerdesin? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum.
Denge kartı geldi. Sakin bir dönem, duygularının ve mantığın arasında bir denge kuruyorsun. Sakinliğin sana zafer kazandıracak dedi. Çok güzel. Bu kart da zaten sizinle olan enerjisine çok sık gelen kart. Bakar mısınız? Yine geldi. <laughs> Destenin içine almıştım. Gelecekse gelir zaten diye ama. Senin haberini alıyor, seni izliyor, stalk ve takip etme durumu dedi. Ay kartı burada yine geldi. Bilinçaltı korkularımızı keşfetmek, korkak adımlarla ilerlemek, annelik, anaç hareket etme içgüdüsü. Eğer bu kart destedeki herhangi bir kartın yanında düşmüşse korkularının ne olduğunu gösterir dedi. Yer değişimi kartı yine geldi. Taşınmak, seyahat etme yine geldi derken en son yaptığımız açılımda da gelmişti. Ondan dolayı öyle söyledim. Taşınmak, seyahat etme, iş, kariyer hedeflerinde yüksek rütbe dedi. Zehir kartı en son açılımda yine vardı. Argo sözler, fiziksel psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü ve çatı kartı yine geldi. Evdeki olaylardan bahseder, saygı göreceksin, iyi bir yuva, güzel bir ilişki. Bu kart yüzük ve aile kartının yanına düşerse dedi. Düşmediği için o kısımları okumuyorum. Şimdi burada şu ruh halini de açalım size karşı olan. Tavşan metaforu, nefsini yenerek galip gelen, hür olan, akıl ile geleceği kavrayan dedi. Ya ben buradaki enerjiyi şöyle alıyorum. Şimdi denge kartına da zaten sakinliğin sana zafer kazandıracak dedi ya. Burada da akıl ile hani orada da bir işte kalple zihin arasındaki dengeyi sağlamak, burada da akıl ile geleceği kavrayan diyor ya. Aklınızdaki kişiler içinde bulundukları durumlarda çok fazla strateji yapıyorlar diye düşünüyorum ben. Yani çok fazla böyle zihin, hani o tarafta öyle bir şey var. İşte hani orada belli ki bazı problemler var. Belli ki o problemler zaten buraya yansıyor. Şimdi okuyacağım. O yüzden burada daha stratejik, daha böyle sakin ama planlı, programlı bir şekilde hareket etmeye çalıştıkları bir enerjisi var. Bence çok da güzel bir enerji bu. Şimdi yine yer değişimi kartıyla şöyle bir durum söz konusu. Bu kişi kendi alanından zaten çıkmak istediği bir enerjisi var. Şayet hani arasında uzak mesafe olan arkadaşlarım varsa, uzak mesafe olmak zorunda değil. Uzun süredir görüşüyorsanız, görüşmüyorsanız, bir karşı karşıya gelebilme imkanınız olmuyorsa bu kişinin burada böyle bir enerjisi de var. Yani sizin yanınıza gelmek, sizinle bir karşı karşıya olmak. Çünkü burada geçmişte bu ailevi konulardan kaynaklı olarak sizi gerçekten çok kırdıysa, çok üzdüyse, hem işte fiziksel diyor, umarım hiçbiriniz yaşamamışsınızdır böyle bir şey. Hem psikolojik şiddete maruz kaldıysanız, ilişkiniz bundan kaynaklı bir bitiş noktasına geldiyse kişi şu an içinde bulunduğu durumda bu halden memnun değil. Bu hal ve ahvalden memnun değil ve sizi takip ettiği bir enerjisi var. Bakalım, güzeldi. Kartlarıma teşekkür ediyorum. Şimdi <clears throat> Bakalım sergilediği enerji neymiş? Şimdi tam şu anda bakın burada da denge geldi. Düşen karta bakar mısınız? Gerçekten bu kişi stratejik olarak bir denge bulmaya çalışıyor. Yani her iki taraf arasında kalan bir enerjisi varsa, üçüncü kişi sebeplerinden, üçüncü durum konuları, mevzularından bir şekilde dengeyi sağlamaya çalıştığı bir enerjisi var. Tekrar aldım, gelecekse gelir. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı enerjim nedir? Bu konuyla ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Kupa 7 deste altımız. Kartlarımı kapalı bir şekilde alıyorum. Üzerine destek kartları aldıktan sonra açacağım. Aynı niyeti bu deste için de alıyorum. Bakar mısınız deste altına? Ev kartı. Yani gerçekten bu kişi ailesel problemler yaşıyor. Hane ile ilgili mevzuların gündem olması, aile ve düzene yönelik meseleler, bazen ise sıcak bir yuva kurma ve aynı çatı altında olma arzusu dedi. Bu kişi gerçekten ciddi ciddi ailevi bazı problemler yaşıyor anladığımız kadarıyla. Bu kadar destede, yani birbirinden farklı bütün destelerde aynı enerjiyi verdi. Artık kişi için ev, hane dediği, konfor alanı dediği yer aklınızdaki kişiler için her neresiyse. Deste altımız özlemek. Ya çok güzel gelmedi mi? Ben çok beğendim bugünkü enerjiyi. Bakalım hadi boz. Aa, inanamıyorum arkadaşlar. Şu an ben şoktayım. Gerçekten bu kadar aile enerjisi. Burada bir tılsım 10. Burada da köklü bir aile enerjisi var. Yani ciddi bir ailevi problem var orada. Yani ciddi ciddi böyle bir şey yaşanıyor. Şöyle tabii burası kolektif bir okuma. Biliyorsunuz. Yani ben şu an gerçekten şaşkınlıklar içerisindeyim. Bakar mısınız gelen kartlara? Çaba ve çözüm birlikte geldi. Ben çok şaşkınım şu an.
Gerçekten enerji akıyor. Şöyle bugünkü zaten bireysel danışmanlıklar da gerçekten çok güzeldi. Enerjiler çok açıktı. Bu kadar her şeyi söyleyecektim. Burası kolektif bir okuma. Hepiniz tabii ki hepinizin aklındaki kişiler aynı şeyi yaşamıyor olabilirler. Bu yüzden hep söylüyorum. Yani sürecinize dair bir bireysel danışmanlık mutlaka alın. Yani benden ya da bir başkasından alanının temiz olduğunu düşündüğünüz, enerjisinin temiz olduğunu düşündüğünüz, sizinle uyumlandığına inandığınız herhangi birisinden bir danışmanlık alın. Yani çünkü bazen burada böyle okuyoruz, bazen birebir hani şey çıkan kişiler oluyor bireysel danışmanlıklarda. Yani birebir buradaki senaryoyu yaşıyor. O kişiler kendilerini biliyorlardır zaten. Neredeyse o günkü YouTube kartlarıyla aynı kartlar geliyor. O kadar birebir geliyor. Ama bazen de bambaşka bir senaryo çıkabiliyor. Ben o kişiye zaten söylüyorum. Yani siz benim YouTube kanalıma dahil değilsinizdir diyorum. Tabii ki buradan alınması gereken bir mesajı varsa yine de alıyordur. Ama tamamen uyumlanmayan insanlar olabiliyor. O yüzden bir bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Çok şaşkınım yani. Çok şaşkınım. Hangi desteği kullanırsam kullanayım ailevi sorunlar geliyor. O kupa altı, güneş, bencillik, değnek 5, merak, gizli aşk. Çok değişik bir enerji geldi. Tılsıması, kavuşmak ve değerli kartı o kadar güzel geldi ki bakar mısınız? Hem tılsıması hem değerli kartı birlikte geldi. Çok güzel bir enerji var. Ben çok beğendim. Aşıklar, mahkeme ve beklemek çok güzel. Ay işte burada birazcık bozmasaydın. Şuraya bir bakar mısınız? Kılıç 2, hüzün, acı çekmek. Yani sonuç kartı olarak da acı çekiyorum, üzülüyorum, mutsuzum. Neyse bakalım. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişilerle aranızda bunu bir senaryo olarak önce bir açayım, sonra açılıma devam edeyim. Aklınızdaki kişilerde evli olan ve bir çocuğu olan kişiler varsa şu anda bu durumun bir problem yarattığı bir enerji var. Yani çocuğu varsa biliyorsanız böyle bir şeyi, çocuk engelinden kaynaklı durumlar, engeller yaşıyorsanız burada bu süreç biraz daha devam edebilir. Öncelikle bir onu söyleyeyim. Şimdi tılsım 10, çaba ve çözüm. Bugün özellikle şunu sormadım. Herhalde içime böyle doğmuş, bilmiyorum. Özellikle düşünce, duygu ve eylem planı olarak sormadım. Özellikle enerjisel alanda görmek istedim. Çünkü burada hani ne oluyorsa görebiliyorsunuz. Yani enerjisel alanda ne yaşanıyorsa görebiliyorsunuz. Demek ki size dair öncelikle yapmaya çalıştığı şey aranızdaki üçüncü kişi engellerini, üçüncü kişi problemlerini ortadan kaldırmak. Yani burada tılsım 10 bize bir Köklü aileyi temsil eder. Bu işte yine karşı tarafın evliliği olabilir, işte köklü bir ailesi olabilir, yapısı olabilir ve burayla alakalı çözüm bulmak için çabalıyorum diyor. Ve en başında söyledim size az önce, bu insan bir strateji yaparak bir çözüm arıyor. Böyle sakin, sessiz ama böyle mantıksal bir çözüm arıyor. Yani böyle pat diye ortaya döküleyim de işte ortalığı darmadağın edeyim, seni de kendime döndüreyim, o tarafta ne olursa olsun ya da ben artık ne yapabilirim ki modundan bir tık çıkmış. Yani burada ciddi ciddi bir strateji yapmaya çalışan, kendi alanında da zaten gördük. O kartlar o kadar senkron, senkron geliyor ki ben de çok şaşkınım. Çok güzel bir enerji aktı bugün. Bu gecenin enerjisi çok güzelmiş. Direkt hani şunu söylüyor. Ben şu an ne yaptığımın farkındayım. Orada her şeyi hemen böyle pat diye bir yoluna sokamam. Ama bunu yapmaya çalışıyorum. Bununla ilgili bir çaba içerisindeyim dedi. Kupa 6, Güneş ve Bencillik kartı birlikte geldi. Burada işte az önce söylediğim o çocuk enerjisi dediğim şey kupa 6 kartından kaynaklıydı. Burada aranızda bir çocuk engeli durumu söz konusuysa bu konuyla alakalı bir bencillik durumu söz konusu olabilir. Yani hala orada işte bu güneş hani o alanı aydınlatma, o alanı şifalandırma enerjisinden geldiğinde hala o kısımla alakalı bir bencillik çalıştırdığı. Yani hala bununla alakalı bir çözüm bulamayacağını söylediği bir durum var. Ama kupa altı aynı zamanda da özlemdir. Yani duygusal olarak sizi çok özlediğini de düşündürüyor bu kart. Ama ben yani tamam sizi özlüyor. Zaten burada gördük özlem kartı. Bu arada altında da bir kalpten kalbe sohbet varmış. Hatta altında da bir affetmek kartı var. Ama bu alana biz bütüncül bakıyoruz ya, hani bütün kartlarla birlikte bakıyoruz. Buradaki bütün kartlarla birlikte baktığımda buradaki özlemden daha ziyade bu olayın kişiyi bir kaos noktasına getirmesi. Yani oradan çıkıp gittiğinde ya da burada bir değişimi hemen böyle bir pat diye bir şeyler yaptığında burada bir kaos çıkabilme durumundan geldiğini düşünüyorum. O yüzden ben buranın çocuk enerjisi olduğunu düşünüyorum ama aralarında böyle bir çocuk engeli olmayan kişiler de hani bunu gerçekten bir özlem duygusundan alabilirler. İlla öyle olacak diye bir şey yok. Bir yudum bir kahve alayım. Değnek 5, merak kartı. Merak kartını okuyayım. Aslında çok net ama üzerindeki anlamlar bence sizin için önemli olacaktır. Akılda takılı kalan meseleler, bir kişi ya da bir durumu çok merak etmek, öğrenmek istedikleri uğruna gizli araştırmalar yapmak diyor. Bunu özellikle neden okudum? Çünkü size karşı olan enerjisinde bir takip enerjisi vardı. Yani sizi takip ettiği bir durum söz konusuydu. Ve gizli aşk kartıyla birlikte geliyor. Şimdi buradaki alan şu arkadaşlar. Bu kişi şunu düşünüyor. Benim senin hayatında rakiplerim var mı? Senin hayatında başka insanlar var mı? Yani burada merak ettiği şey bu. Yani siz gizli saklı bu kişiden Başka biriyle bir ilişki yaşıyor musunuz? Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bazen işte benim öyle bir şeyim yok falan diye hani yorumlarda yazan arkadaşlarım oluyor. Yoksa zaten yoktur. Ama bu kişi böyle bir şey düşünüyor olabilir. Bununla alakalı içsel bir çatışma yaşıyor olabilir. Yani düşündüğü şey şu. Senin hayatında başka rakiplerin var mı? Yani senin hayatında başka birisi olabilir mi? Birisiyle görüşüyor musun? Konuşuyor musun? Seninle ilgili bazı konuları merak ediyorum dediği bir enerjisi var. Burası çok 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 güzel geldi. Tılsım ası, kavuşmak ve değerli kartı birlikte geldi. Asların içinde benim en sevdiğim as tılsım asıdır. Mesela kupa ası tamam yani tabii ki duygular vesaire falan filan ama tılsımlar daha somutta var olduğu için ben tılsımları daha çok severim. Yani daha böyle somut değerlerdir çünkü ve zaten değerli kartıyla birlikte geliyor ve kavuşmak kartıyla birlikte geliyor. Hani sen benim hayatımda somutta var ol. O yüzden ben burada mesela tılsım asını daha çok severim. Yani normalde işte burada bir kupası gelseydi tabii ki de onu da çok sevecektim. Diyecektim ki duygular dolmuş taşmış, sizinle birlikte olmayı çok istiyor, kavuşmayı çok istiyor. Ama buradaki daha daha farklı bir enerji. Yani sen benim hayatımda somutta var ol. Yani ben seni hayatımda var etmek istiyorum, kavuşmak istiyorum. Sen benim için çok değerlisin, çok kıymetlisin enerjisiyle geldiği için tılsım asının enerjisini ben çok sevdim. Şimdi aşıklar, mahkeme ve beklemek kartı birlikte geliyor. Burada şayet karşı tarafla alakalı bir mahkeme süreci bekleyen kişiler varsa ya da bu kişi sizinle ilgili böyle bir süreci bekliyorsa bu sürecin hala beklemede kaldığını ama her ne olursa olsun bu süreçten sonra sizinle bir kavuşma niyetinin olduğunu gösteriyor. Şayet hayır bizim aramızda mahkemesel bir süreç yok, karşı tarafın da böyle bir süreci yok diyorsanız buradaki mahkeme yüzleşmek enerjisinden geliyor arkadaşlar. Ve bu yüzleşme enerjisi çok uzun zamandır, yani son böyle bir 3 haftadır 4 haftadır falan çok fazla geliyor. Demek ki o beklediğiniz yüzleşme, <laughs> hani hep diyorsunuz ya gelsin şunu söyleyeyim, gelsin bunu söyleyeyim, sadece bunu söylesem yeter, sadece şunu söylesem yeter diye. Demek ki bu enerjiyi yaşayacak olan arkadaşlarım var ama hala bir bekleme enerjisinde. Yani bu çok kısa bir süreçte olmayacaktır. Zaten sonuç kartlarında göreceğiz bunun sebebini de. Çok kısa bir süreçte olmayabilir ama burada artık bir yüzleşme enerjisi en azından açığa çıkmış. Hem de bayağı bariz bir şekilde çıkmış. Şimdi kılıç 2 hüzün ve acı çekmek diyor. Zaten hüzün ve acı çekmek kartları aynı. Yani bugün o kadar böyle şey geldi ki hani bütün kartlar birbiriyle aynı geldi. İşte çözüm, çaba, hüzün, acı çekmek falan filan. Yani böyle enerjiler geldi. Şimdi kılıç 2 kartı benim bu deste içindeki ikili kartlardan en sevmediğim ikili karttır. Yani <clears throat> Çünkü sevmememdeki sebep şu, burada hala bir seçim yoktur. Yani kişi hala bir pasif enerjidedir. Yani işte hani sembolojik olarak daha önce de anlattığım bir kart. Hani deniz arkada durgundur, kişinin gözleri bağlıdır, herhangi bir şey seçmiyordur. İşte kılıçların hepsi aynı seviyededir, boyuttadır. Biri ne aşağıdadır, biri ne yukarıdadır falan filan. Burada bir seçim yoktur. Yani hala bu kişi tam olarak o sıkışıklıkta ama bu konuyla alakalı da acı çektiğini, üzüldüğünü söylüyor. Ben bugünkü enerjiyi çok sevdim, çok beğendim. Umarım yani adım adım ilerliyoruz, adım adım ilerliyoruz. Sürecinizi de okuyan bir insan olarak şimdi konuşturma kartlarıyla şu melek kartlarımdan alacağım. Özet olarak şöyle bir durum var. Burada ciddi bir ailesel problem var. Yani çıkması gereken, aşması gereken, çözmesi gereken, size karşı çok ciddi bir özlem enerjisi çalıştırdığı bir durum var. Yani bir sanki böyle hani şey gibi bir an önce sana kavuşmak istiyorum, artık dayanamıyorum enerjisi var yani burada. Ben çok beğendim. Bakalım ne söyleyecekmiş size. Yine siz şöyle bir 1, 2, 3 diye şöyle bir aklınızdan bir geçirin. İçinizden hani isterseniz hepsini almak istiyorum deyin. Ama kolektifte herkesin senaryosu birbirinden farklı olduğu için ben bu 1, 2, 3 olayını sevdim. O yüzden böyle ilerliyorum. Deste altınızda ortak enerjiniz olsun. Şimdi tam şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşımın tam karşısında olsaydın ona ne söylemek isterdin? Böyle söyleyip de, söylemek isteyip de söyleyemediğin. Şu bir düştü. Bunu bir okuyacağım. Gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor dedi. Bunu ortak enerji olarak ben alıyorum. Koydum buraya. Çünkü içimden almak geldi onu. Bakalım. Deste altınız yine ortak enerjiniz olsun. Biri seçen arkadaşlarım için kapalı bir şekilde aldım. İkiyi seçen arkadaşlarım için kapalı bir şekilde aldım. Ve üçü seçen arkadaşlarım için kapalı bir şekilde aldım. Deste altı. Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın dedi. Bence inanmış zaten. Yani bunu iliklerine kadar yaşadığına yemin edebilirim ama ispat edemem. Biri seçen arkadaşlarım. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım dedi. İkiyi seçen arkadaşlarım. Düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor dedi. Üçü seçen arkadaşlarım, sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz, en doğrusu senden uzak durmak dedi. Bazen de böyle senaryolar var. Yani bunu da görüyoruz. Melek kartlarımdan da alacağım bu arada. Bunu da görüyoruz. Şöyle görüyoruz. Bazen mesela şuna bakıyoruz. Hani duygusu var mı? Var. Düşüncelerinde var mı? Var. Eylem planı var mı? Yok. Neden? Çünkü aralarındaki imkansızlıkların Onlara zarar vereceğini, beraber olsalar da mutlu olamayacağını kişiler oluyor bazen. O yüzden böyle enerjiler de bazen geliyor bireysel danışmanlıklarda. Onlar da benim kolektifimde oldukları için tabii böyle bir mesaj gelebilir. Şimdi ben sizden, içinizden böyle bu konuyla da olabilir, aklınızdaki kişiyle ilgili 3 tane niyet de alabilirsiniz. Farklı farklı konularda da olabilir. 3 tane mesaj alacağım. Meleklerim o niyetinizle ilgili size ne söylermiş? Birinci niyetiniz için, ikinci niyetiniz için alıyorum. Bunu da üçüncü niyetiniz için aldım. Birinci konuda niyet ettiğiniz sorunun cevabı zamanı Tanrı'ya bırak dedi. Yani demek ki sistemsel olarak bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Niyet ettiğiniz konuyla alakalı. Bunu yani bu zamanı Tanrı'ya bırak dedi. 2. Acele karar iyi değil. Aslında bakar mısınız? İkisi de ne kadar doğru geldi. Yani birinde diyor ki zamanı Tanrı'ya bırak. İkincisinde de acele karar iyi değil diyor. Yani burada da yine aslında zamanı Tanrı'ya bırak. Yani sisteme bırak dediği bir enerjisi var. Üçü seçen arkadaşlarım bazen düşüşler olabilir dedi. Bu da artık hangi konuyla ilgili niyet aldıysanız. Bu akşam benden bu kadar. Umarım sizin için faydalı bir açılım olmuştur. Almanız gereken mesajları almışsınızdır. Dilerim bu açılım size şifa olsun. Sevgilerimle hoşça kalın.